Hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere artık yayınlara bu şekilde giriyorum. Yani daha doğrusu araba videolarına. Bugün sizlerle Fiat Egea'nın bir milyon T L altındaki tüm araçlarını tek tek inceleyeceğiz. Bakalım bir milyon T L altına hangi araçlar ve hangi paketler giriyor? Hep beraber bakalım. Tabii ki direkt ben geçiyorum ve bu da ilk aracımız Seat. Fiat Seat arkadaşlar. Şöyle tam ekrana çıkardım. Ee, Egea Sedan arkadaşlar Easy Manual bir nokta dört Fry doksan beş H P dört yüz yirmi yedi bin dokuz yüz T L. Easy Manual bir nokta üç Multijet doksan beş H P altı yüz yirmi altı bin dokuz yüz lira. Easy Otomatik bir nokta altı Multijet otuz H P yedi yüz yirmi bir bin dokuz yüz lira. Easy Otomatik bir nokta beş Hibrit otuz H P yedi yüz elli dokuz bin dokuz yüz lira. Urban Manuel beş nokta dört Fry doksan beş H P dört yüz altmış sekiz bin dokuz yüz lira. Urban Manuel bir nokta üç Multijet doksan beş H P altı yüz kırk altı bin dokuz yüz lira. Urban Manuel bir nokta altı Multijet otuz H P yedi yüz on iki bin dokuz yüz lira. Urban Otomatik bir nokta altı Multijet yüz otuz H P yedi yüz elli beş bin dokuz yüz lira. Urban Otomatik bir nokta beş Hibrit yüz otuz H P yedi yüz seksen yedi bin dokuz yüz lira. Lounge Manuel bir nokta dört Fry doksan beş H P beş yüz otuz iki bin dokuz yüz lira. Lounge Manuel bir nokta dört Fry doksan beş pardon Manuel bir nokta üç Multijet doksan beş H P altı yüz seksen dört bin dokuz yüz lira. Lounge Otomatik bir nokta dört pardon bir nokta beş Hibrit yüz otuz H P sekiz yüz yirmi beş bin dokuz yüz lira. Zaten Egea Sedan'ın bütün böyle paketlerini almışlar, koymuşlar arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Yani hepsi içerisinde var bu arada. Hani ne kadar aklınıza gelebilecek tüm paketler içerisinde. Tabii ki bu fiyatlara Egea Sedan alınır mı? Burası kesinlikle muamma. Ben olsam alır mıydım, almaz mıydım? Burası tartışılır. Bilmiyorum. Ama bana gelirse gerçekten bu fiyatları hak etmiyor. Onu söyleyeyim. Zaten şu an ülkemizdeki hiçbir araç kendi fiyatlarını hak etmiyor. Hepsi ne yazık ki ekonomimiz durumundan dolayı bu fiyatlara gelmiş halde. O yüzden diyecek lafım yok çünkü neredeyse bir milyona bir Egea Sedan almış olacağız yakın zamanda, öyle gözüküyor ve bunu çok gözdüğünü söyleyebilirim. Egea Hatchback arkadaşlar. Egea Hatchback Street Manuel bir nokta dört Fry doksan beş H P dört yüz altmış bin dokuz yüz lira. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, burada gördüğünüz tüm listedeki arkadaşlar, e, arkadaşlar değil tabii ki araçlar, e, bildiğiniz iki bin yirmi üç model için geçerli olan fiyatlar.
Tabii ki şöyle bir durum var. Bunlar bayiye gittiğiniz zaman dört yüz altmış bin dokuz yüz liralık araç size tahminen bir dört yüz işte seksen bine falan <laughs> rahatlıkla gelebilir. Ki şöyle gelebilir. Hatta tabii üzeri olacak ama dört yüz seksen bin dememin sebebi işte biliyorsunuz ki ya işte bu Street ama içinde ekstra şu paket var, ekstra bu paket var deyip aracın fiyatı dört yüz altmış bin değil dört yüz seksen bin olarak size yansıyor. E tabii ki ekstra işte diğer masraflarınızla beraber araçta dört yüz doksan bin, beş yüz bin lira kadar bu aracı alışınız çıkabiliyor. Onu baştan söyleyeyim ve ona göre hareket edin lütfen. E, hatchback'te sadece bir paket var. Beni şaşırttı ve ben Sedan'ın hatchback'ini daha çok seviyorum arkadaşlar bu arada. Sedan'a göre. Ama ilk sırada tabii ki şimdi birazdan inceleyeceğiz. Tabii ki araba olacak. Ben hatchback'i Sedan'a göre daha çok seviyorum. Bir tık daha güzel. Hani en azından öyle söyleyeyim. Ekranda fare var. <laughs> Şunu benim kameranın yanına alayım. Ee, bir sonraki arabamız Egea Cross arkadaşlar. Bu fotoğraf niye böyle küçüldü anlamadım. Evet arkadaşlar, sıradaki aracımız tabii ki de Fiat Egea Cross. Ufak bir video vermek zorunda kaldım çünkü odaya arkadaşım girdiği için video burada bölünmüş gibi oldu. Artık idare edin. Başka bir şey söylemiyorum. Şimdi arkadaşlar Egea Cross'a geçmeden önce Egea Cross ben ilk başlarda çok ön yargılı olarak baktığım bir arabaydı. Sonradan hani kırıldı aslında o ön yargım. Onu söyleyebilirim. Hani biraz daha yakınım açıkçası. Ama yani ne kadar şey olur tartışılır açıkçası. Yani fiyatları çok yüksek arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Ya şaşırtıyor. Hemen Egea Cross'un şöyle ben size genel olarak paketlerini söyleyeyim. Street Manuel bir nokta dört Fry doksan beş H P beş yüz beş bin dokuz yüz lira. Street Manuel bir nokta üç Multijet doksan beş H P altı yüz kırk üç bin dokuz yüz lira. Street Otomatik bir nokta altı Multijet yüz otuz H P yedi yüz on dokuz bin dokuz yüz lira. Street Otomatik bir nokta beş Hibrit yüz otuz H P yedi yüz doksan beş bin dokuz yüz lira. Urban Manuel bir nokta dört doksan beş H P beş yüz otuz bir bin dokuz yüz lira. Urban Manuel bir nokta üç Multijet doksan beş H P altı yüz doksan yedi bin dokuz yüz lira. Urban Otomatik bir nokta altı Multijet yüz otuz H P yedi yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz lira. Urban Otomatik bir nokta beş Hibrit yüz otuz H P sekiz yüz on sekiz bin dokuz yüz lira. Lounge Manuel bir nokta dört doksan beş H P beş yüz doksan dokuz bin dokuz yüz lira. altı yüz bin lira olsa nasıl öderdik? Lounge Otomatik bir nokta altı Multijet yüz otuz H P yedi yüz seksen beş bin dokuz yüz lira. Lounge Otomatik bir nokta beş Hibrit yüz otuz H P sekiz yüz elli altı bin dokuz yüz lira. Bakın bu dokuz yüzde ne var? Bana çabuk söyleyin.
Egea, Egea yani Egea diyorum, Cross, Cross hepsini söylüyorum. Bunlarda bir dokuz yüz takıntısı var arkadaşlar. Sitesinde de onu fark ettim. Fiyatlara bakıyorum falan. Hepsinin sonu dokuz yüz bu arada. Niye dokuz yüz onu da bilmiyorum. Ben neye göre hesaplandı? Bütün arabaların sonları dokuz yüz bin lira bulundu. Onu anlamadım. Merak ediyorum ya şu an. Niye dokuz yüz hepsinin sonu? Bana bir anlatır mısınız kardeşim? Oturup bunu bir konuşmamız lazım bizim gerçekten. Çünkü hepsinin sonu dokuz yüz olamaz ya. Neyse. Hemen buradan bir sonraki aracımız tabii ki Cross Wagon'a geçiyoruz arkadaşlar. Cross Wagon dört değil beş paketi giriyor. Bu şeye benziyor. dört, üç, bir değil, iki değil, beş değil, tam mı? Neyse o konuda dön. Ulan ülke o zamanlar daha güzeldi ya. Vallahi bak. Yok dört değil, tam beş kavanoz ballı yüz lira falan. Harbiden o zamanlar daha güzeldi. Şu an onu fark ettim. Şu an yan tarafta nargilem yanıyor bu arada arkadaşlar. Çekmemek için kendimi zor tutuyorum şu an. Gerçekten zor tutuyorum. Nargileyi içmem lazım artık. Hani video bitirip hemen nargileme sarılacağım. Çünkü çok fazla vaktim yok bugün. Hemen ben size Cross Wagon'un paketlerini söyleyeyim. Ondan sonra videoyu yavaştan sonlandıralım. Urban Otomatik bir altı Multijet otuz H P yedi yüz altmış iki bin dokuz yüz lira. Urban Otomatik bir nokta beş Hibrit yüz otuz bin, yüz otuz bin değil, yüz otuz H P sekiz yüz otuz üç bin dokuz yüz lira. Şu an acele ettiğim için karıştırıyorum. Çünkü çok hızlı bir şekilde video çekip yayınlayıp, ha şimdi yayınlamam da ertesi güne yayınlıyorum. O yüzden acilen uğraşım, editlemesi falan filan var. O yüzden yani çok vaktim kısıtlı, o yüzden uğraşıyorum. Launch manuel bir nokta sıfır Fry doksan beş H P altı yüz yetmiş bir bin dokuz yüz. Şu an bana ne kardeşim der gibi bakıyorsun oradan, senin <laughs> anlatıyorum. Biliyorum sana da ama olsun, ben de anlatıyorum yani sana. Burada sen de ah kardeşim kıyamam falan der ya. Allah ayıp. Launch otomatik bir nokta altı Multijet yüz otuz H P sekiz yüz bin dokuz yüz lira. Launch otomatik bir nokta beş hibrit yüz otuz H P sekiz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz T L. Şimdi kardeşim sen oradan diyorsun ki gidip burada sekiz yüz dokuz yüz bin lira Crosswagon'a vereceğime üzerine iki yüz üç yüz bin daha ekler. Tabii ki bir B M W alırım diyorsun. Biliyorum, seni duyuyorum burada kardeşim. Aynı şeyi düşünüyoruz. Merak etme. Merak etme kardeşim, aynı şeyi düşünüyoruz. Ama yapacak bir şey yok işte. Sıkıntı orada, biliyor musun? Vallahi. Gerçekten öyle. Hani yoksa sorun değil. Aynı şeyi düşünüyoruz aslında. Aynı fikirdeyiz seninle. Ama yok yani. Yok. Anlatamıyoruz kimseye. Sorsan arabalar ucuz bu arada. Değil. Bok gibi. Şimdi gençler. Arkadaki ceketime for arkadaşlar bu arada. <laughs> Şuradaki. Şurası. Şurada da kablolar var. Kamerayı alacağım bu arada arkadaşlar, merak etmeyin. Çok fazla bir yoğunluk var. O yüzden alamıyorum şu an. Yoksa alacağım. Merak etmeyin. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Artık kaçayım yavaştan. Öncelikle eğer bu videoları beğeniyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız tabii ki de videoyu beğeniyoruz. Lütfen beğenin.
Ben bu videoyu kaçırmak istemiyorum. İlk ben izlemek istiyorum. O yüzden ne yapmam gerekiyor diyorsan da tabii ki hemen kanala abone oluyorsun. Alttan hemen. Hemen. Onun dışında yorumların için, yorumlarım benim için değerli. O yüzden aşağıya bana yorumlarını yazarsan çok mutlu olurum. Senin de düşüncelerini merak ediyorum. Bu konu hakkında konuşalım, tartışalım, bir istişare yapalım arkadaşlar. Çok fazla lafı uzatmıyorum. Ben kaçıyorum gençler. Kendinize iyi bakın. Nargilem bekliyor. Hoşçakalın.